Reşat Bey merhaba, iyi akşamlar.
Mer- Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Başınız sağ olsun bir kez daha. Çok büyük bir acı. Yani kız kardeşiniz doğum gününde ne yazık ki kara toprağa verdiniz.
Evet. Evet, ne yazık ki doğum gününde toprağa verdik.
Peki ne oldu bu Yalçın Kocataş denilen adam? Bir uzaklaştırma kararı da var.
Evet.
Nasıl oldu bu? Yani siz ne kadarını biliyorsunuz ne yaşandığına dair? Kardeşiniz size anlatır mıydı? Bildiklerinizi bir öğrenebilir miyim?
Yani
Yani ne yaşandı?
yani ben e, abisiyim Reşat Peker.
Evet.
Tanıyorum. E, Zanlıyı tanıyorum. Zaten Sarıgöl'de bunlar tanışmışlar. Biz de beraber, ben de İzmir'de oturuyorum. Bize gelirlerdi.
Hı hı.
Biz onlara giderdik. Beraber görüşüyorduk. Bu e, sonra bunlar ayrıldılar. Yani bildiğim kadarıyla ayrıldılar. Kardeşim Salih'de oturuyordu beraber. Taşındı kendisi Alaşehir'e. Alaşehir'den yani kendisi e, teyzesinin kızıyla, annesi, kardeşleri beraber oradan servise gidip geliyordu.
Evet.
Yani bu bildiğim kadarıyla olay günü Salih'de iş yerinden arkadaşlarla beraber Salih'le gidiyor. Kalıyorlar beraber.
Hı hı.
Ertesi gün sabah işe gidecek durakta bu olay oluyor. Yani e, tanıdığım kadarıyla herif, bu katil, yani bunu yapabilecek hiç bir şeyi yok yani. Öyle bir duruşunu falan hiç görmedik yani.
Onu soruyorum yani tanıyor musunuz derken, ne biliyorsunuz derken yani bir uzaklaştırma kararı var ya ortada. Yani daha evvel demek ki bir rahatsızlık ortaya çıkmış, size intikal etti mi?
Evet. Daha evet.
Yani abi bak bu Yalçın denilen adam beni rahatsız ediyor, ben bu adamdan korkuyorum falan size dedi mi, o anlamda soruyorum.
Evet. Yani biz yanımıza geldi, bizim İzmir'de kaldı yanımızda. Sonra mecburiyetten hani tekrar e, işi neticesinde tekrar yani Salihli evine gitti. Bu arada tekrar bunu nasıl kandırdıysa
Peki bu Yalçın denilen katil nasıl bir adamdı? Yani siz tanıdınız. Yani böyle bir şey yapabilecek ne bileyim
yani hiç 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 aklımızın ucundan geçmezdi yani ben
bir tip miydi? Yani efendi karakter miydi? Ne bileyim suskun falan bir adam mıydı? Yoksa yok böyle cevval, astılı kestili falan bir tip miydi? Nasıl bir tipti?
yok öyle öyle bir şeyi yok hani yani biz de şey olduk böyle kardeşime hiç ben böyle vurduğunu, şiddet uyguladığını falan da görmedim. Ha, kendi aralarında bilmiyorum ama bana yansıyan bir şey yok.
Ve bu Yalçın yakalanamadı hala.
Hala e, henüz bir haberimiz yok. Yani en kısa zamanda yakalanmasını istiyoruz.
Zaten şu an e, avukatlarımız var. Bir sürü avukatlarla görüşüyoruz.
Evet.
Bunun yakalanıp en ağır cezayı almasını istiyoruz.
Elbette ki yani çünkü bu tasarlayarak işlenmiş bir cinayet.
Evet.
Beklemiş, servise bindiği noktayı öğrenmiş.
Plan, planlı bu. Bu planlı.
Tabii tabii planlanmış, tasarlanmış bir cinayet.
Yani bu bunlar yani e, görüşmüyorlar. Bir beş altı aydır bayağı daha fazladır görüşmüyorlar. Bu rahatsız ediyormuş. Zaten ben e, kardeşimle ne zaman görürsem soruyorum. Rahatsızlık ediyorum abi diyor. Arada işte diyor mesaj atıyor diyor. Ben diyor engelliyorum diyor. Mesela başka değişik numaralardan arıyormuş.
Hı hı.
Engelliyorum diyor. Tekrar diyor başka numarada arıyor diyor. Bu şekilde rahatsızlık veriyor ama diyor hiç diyor yanıma falan diyor gelemiyor diyor.
Tehdit var mıymış peki? Hiç intikal etti mi size? Beni tehdit ediyor gibi bir şey söyledi mi rahmetli?
Yani hiç hiç öyle bir şey söylemedi. Ben zaten devamlı bak eğer dedim böyle tehdittir bilmem nedir falan bir şeyler söylerse daha işi büyütürüz. Olmazsa işi de bırakırsın. Hep beraber gelirsin yanımda durursun. Yok abi dedi. Ben zaten dedi teyzesinin kızıyla e, kendi kızı beraber annesi falan kalıyorlardı.
Anladım.
Alaşehir'de.
Anladım.
Ben İzmir'de oturuyorum.
Reşat Bey gerçekten yani doğum günüydü bugün rahmetlinin.
Doğum günüydü. Bugün yıkıldık biz zaten.
Yani bugün doğum günü pastasını kesecekken selası okundu, cenaze namazı kılındı Semiha'nın.
Ben evet. Evet.
Allah rahmet etsin ama dediğimiz gibi adaletin peşinden koşmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum size de yani gecenin bu vaktinde yayına katıldığınız için.
Şi... Ben teşekkür ederim.
Buyurun, bir şey söylüyordunuz, onu kestim galiba.
İyi akşamlar. Bizim yani tek isteğimiz bir an önce yakalanıp en ağır cezaları almasını istiyoruz. Yani biz bunları, bu olayları televizyonlarda, haberlerde izlerdik.
Anladım.
O kadar üzülürdük ki yani o kadınlara yapılan, çocuklara yapılan yani
Yani televizyonda gördüğünüz şeyler başınıza geldi.
bizim başımıza geldi.
Allah sabır versin, gerçekten zor. Peki size herhangi bir tehdit vesaire bir şey olmadı değil mi?
Yok. Zaten ben ben onun numarası vardı bende telefonu. Aradığımda hiç açmadı yani.
Anladım.
Hani
Peki Reşat Bey, en kısa sürede bulunmasını ve gerekli cezaya çarptırılmasını diliyoruz.
hiç benimle konuşmadı. İnşallah, inşallah. En ağır cezayı almasını diliyoruz. Zaten avukatlarımızı gerekli görüşmeleri yaptık. Onlar da kadın hakları, herkes ilgileniyor.
Anladım. Allah sabrını versin dediğim gibi çok teşekkür ediyorum bir kez daha.
Amin. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Ne yazık ki bir kadın cinayeti daha ve ardından işte yeniden adalet arayışı. Adalet yerini bulacak, hakkıyla adalet yerini bulacak ki en azından bundan sonra kadına yönelik bir eylemde bulunmaya kalkışacak kişiler kendilerine gelecekler. Cezalar caydırıcı olacak, ağır olacak ki biz bu kadın cinayetlerini sonlandıralım ya da azaltabilelim.